Üniversite sınavlarına Bornova Belediyesi Gençlik Merkezi ve Dijital Sınıfla hazırlanan öğrenciler önemli başarıya imza attı. Öğrencilerin %80'i tercih yapma hakkı veren puanları kazanırken yarısı 4 yıllık fakülteleri kazandı. Eren Can Arslan, sözelde Türkiye 945.si olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi Tarih Bölümüne yerleşti. Rümeysa Kuşlar ise Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesine girdi. Toplamda 123 öğrenci başta Ege ve 9 Eylül olmak üzere Türkiye'nin farklı üniversitelerine yerleşti. Eğitime verdikleri öneme değinen Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ, üniversiteye giriş sınavlarında elde ettikleri başarı bizleri çok mutlu etti ve gururlandırdı. Geleceğimiz olan çocuklarımıza bu alanda desteğimizi artırarak devam ettireceğiz. Diğer yandan Bornova merkezde aldığımız yeni binayla Belgem'in öğrenci kapasitesini 2 kat artırıyoruz dedi.
Size güzel bir haberim var. Hocam dijital